Abdülkadir Selvi yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş yazısı. Başlık: C H P kurultayı kritik hamle mi yoksa tiyatro mu? Bayrampaşa'yı yeniden C H P kazandı. Zaten seçimlerde de millet C H P demişti. Dikkat ediyor musunuz? C H P'de bu süreç yeni isimleri parlatıyor. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik hem İstanbul İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin'in atanması sürecinde hem Bayrampaşa Belediyesi'ndeki seçimde siyaseten başarılı bir performans ortaya koydu. Ankara'daki olağanüstü kurultaya gelmek yerine Bayrampaşa Belediyesi'ndeki seçimi yönetti. Bu tür kriz anları kimi siyasetçileri öğütür, kimi siyasetçileri üretir. Kazananlar kaybedenler süreç Gürsel Tekin'i öğütürken Özgür Çelik'i üretti. C H P'de yıldızı parlayan iki Özgür var. Biri C H P Genel Başkanı Özgür Özel, diğeri İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik. C H P'de kaybeden iki isim ise Gürsel Tekin ile Kemal Kılıçdaroğlu. Siyaseten eleştirdiğim noktalar olabilir ama on iki Eylül'den sonra siyasi partilerin kurulması ve bin dokuz yüz seksen üçte ilk seçimlerin yapılmasından bu yana siyaseti izleyen gazetecilerden biriyim. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Süreçleri, siyasi profilleri doğru okumak gerekiyor. Özgür Özel ve Özgür Çelik, C H P siyasetinin doğru tarafından duruyorlar. Bu tür dönemler mücadele dönemleridir. Mücadele eden kazanır. Bunlar, C H P siyasetiyle ilgili gözlemlerim. Her C H P kurultayı olduğu gibi dünkü olağanüstü kurultayı da dikkatle takip ettim. Bu kurultayın ruhu diğerlerinden farklıydı. Listelerin yarıştığı, hiziplerin çarpıştığı, parti meclisine girmek için kıran kırana mücadelenin verildiği, tribünlerden karşılıklı slogan yarışlarının devam ettiği C H P kurultaylarından biri değildi. Tam aksine tek adayın çıktığı, tek listenin oylandığı, tek sesin çıktığı bir kurultay oldu. Bu kurultayın teması, mutlak butlan kararı çıkmasına karşı düzenlenmiş olan hamle kurultayıydı. Zincirlerle köşe kurultayın düzenlendiği Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin önüne kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz pankartı asılmıştı. Salonun içinde ise Silivri Zindanı diye zincirlerle ayrılıp üzerine kilit vurulmuş olan bir bölüm vardı. Oraya Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere Silivri'deki belediye başkanlarının fotoğrafları konulmuştu. Bu tür eylemlere H D P kurultaylarında rastlardık. Kılıçdaroğlu yoktu kurultay salonunda. C H P'nin eski genel başkanları Hikmet Çetin ile Murat Karayalçın vardı. Vefat etmese Altan Öymen'i de salonda görürdük. Ama Kemal Kılıçdaroğlu yoktu. Özgür Özel kendisini telefonla davet etmişti ama katılmamayı tercih etti. Zaten kendisine koltuk ayrılmamıştı. Kılıçdaroğlu salona gelse nasıl bir hava olurdu merak ediyorum. Kılıçdaroğlu, C H P ile arasına mesafe koyuyor. Siyaseten bunun sonu nereye varır bilemiyorum. Ama kurultay salonunda Kılıçdaroğlu niye yok diye bir beklenti de yoktu. Kılıçdaroğlu'na destek mum gibi erimiş. Taş attı Özgür Özel, salona dava sürecinin rüzgarını alarak girdi. Açış konuşmasında Kılıçdaroğlu ve Gürsel Tekin'e taş attı. Bugünler dostumuzu, düşmanımızı tanıdığımız günler.
Taş kırmakta ustalaştık dedi. Kurultayda İstanbul delegeleri oy kullanmadı. Her zaman yönetime güvenin tazelenmesi istenir. Ama Özgür Özel güvensizlik oyu verilerek yönetimin düşürülmesini istedi. yirmi dört Ekim'de mahkemeden mutlak butlan kararı çıkarsa, o yönetim güvensizlik oyuyla düşmüştü. Bu, yeniden seçilen yönetim diyecekler. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Safları sıklaştıralım çağrısı Özgür Özel, bu iktidar Trump'tan icazet almış bir iktidardır eleştirisini getirdi. Bu iktidarı, Türk milletinin iradesi belirledi. Bu, seçimlerde oy kullanan milletin iradesine yönelik bir töhmettir. Halkımız yerel seçimlerde de C H P'yi seçti. Özgür Özel, safları sıklaştırma çağrısı yaptı. C H P yöneticileri, bunu muhalefet partilerine yapılmış bir çağrı olarak yorumladı ama buna en çok C H P'nin ihtiyacı var. Özgür Özel'den önce her mitingde, her toplantıda olduğu gibi uzun uzun Ekrem İmamoğlu'nun mesajı okundu. Ancak bir şey dikkatimi çekti. Eskisi gibi coşkulu alkışlar yoktu. Oysa gözaltına alındığı günden bu yana Ekrem İmamoğlu ismi geçtikçe meydanda bir heyecan dalgası oluşurdu. Bu kez Özgür Özel'e olan ilgi daha yüksekti. Ekrem İmamoğlu'nun yıldızı sönerken, Özgür Özel daha ön plana çıkıyor. Ayrıca Dilek İmamoğlu da kurultay salonunda yoktu. Gürsel Tekin krizi Özgür Özel tek aday olarak girdiği seçimi kazandı. P M listesi de değişmedi. Birilerinin Ekrem İmamoğlu ekibi tırpanlanacak beklentisi de boşa düştü. C H P'de rota önce yirmi dört Eylül'de yapılacak olan İstanbul İl Kongresi'ne çevrildi. Ardından da yirmi dört Ekim'deki mahkeme kararına. İstanbul İl Kongresi yapılmadan kriz patlak verdi. Gürsel Tekin, mahkeme kararıyla atandım, mahkeme kararı olmadan görevim sona ermez dedi. C H P ise, İl Kongresi'ni yaptığımız zaman Gürsel Tekin'in görevi sona ermiştir havasında. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacaklar? C H P bir krizden diğerine koşuyor. Ama bu arada parti içinde bir bölünme, parçalanma yaşanmıyor. Tam aksine zorluklarla mücadele etmek C H P'yi daha çok motive ediyor. yirmi dört Ekim'den sonra ne olur bilemiyorum. C H P'ye şu anda bir İskender'in kılıcı lazım. Tüm düğümleri çözecek olan. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen.